Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağımız konu bilgiden ziyade size yönelteceğim bir soru olacak arkadaşlar. Burada bir altıgen çizdik. Arkadaşlar 201 çaplı malzemeyi dış çapı 200 olan bir altıgen figürü yapacağız arkadaşlar. Bu alından başlayacak. Buraya kadar gelecek arkadaşlar. Bu siyah görünen kısımda arkadaşlar kanal kesme kateriyle keseceğiz. Yani başlayacak figürümüz arkadaşlar altıgeni andırıyor. Neden altıgeni andırıyor? Çünkü bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Burada 30 derecede. Arkasından tekrar 30 derecede iniyoruz. Tabi altıgenin yapısına göre açı belirliyoruz arkadaşlar. Yalnız burada size söylemediğim şey çap kaçtan başlayacak? Z'ler kaç olacak? Burada resme bakarak arkadaşlar kendiniz yorumlayarak program oluşturmanızı isteyeceğim. Biraz sizlerin de kafa yormanızı isteyeceğim arkadaşlar. Burada 201'lik malzeme kullanıyoruz. Arkadaşlar program satırlarını yazmanızı ve beyin jimnastiği yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu işlemeleri arkadaşlar sanki final işliyormuşuz gibi satırlara yazıp yorumlarda beni bilgilendirebilirsiniz. Umarım bu soru sizin hoşunuza gider arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.